Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kuş videosuyla birlikteyiz. Kuşlarımızın son halini çekeceğiz. Ve bugün arkadaşlar bir de sizlere bir takipçimin ricası üzerine üretimhane kurmak nasıldır? Nasıl üretimhane kurulur? Nelere dikkat etmeliyiz? Hangi kuşları bu devirde üretirsek kar yaparız? Biraz onlardan bahsedeceğim. Yani kuşlarımız genel olarak iyi. Bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Tek sıkıntı işte daha sezonu açmadım. Açacağım. Eylül sonu açarım ben sezonu arkadaşlar. Çünkü havalar biraz sıcak gidecek gibi. Dolayısıyla da bir ay sekti yani. Bir ay sekti. Biraz daha dinlenmelerini istiyorum kuşlarımın. Şunlar zaten daha kendilerine gelecek. Rosetta yavrularımızı görün. Banyo yaptılar, sırılsıklamlar. Aslında banyoyu keşke videodan sonra yaptırsaydım dedim ama zamanım yoktu arkadaşlar. Çok tatlı oldular. Bunları arkadaşlar banyo hayati önem taşıyor. Hatta birazdan da kirazla Ruhi'ye de vereceğim ama yuvalık olduğu için tam şey yapamadım onlara. Ama vermem gerekiyor. Bunlar arkadaşlar haftada yaz kış 2 kere banyo yapması gerekiyor bu hayvanın. Yani en az haftada bir kere o kesin de. Yani kesinlikle ve kesinlikle şey önemli arkadaşlar. Banyo önemli. O yüzden Rosellaların banyolarını ihmal etmemem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar üretim nedir? Üretim bir canlının soyunun devam etmesi tabii ki ama bunu biz insan kontrolünde yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Biraz onlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle yani ülke olarak biliyorsunuz şu sıralar biraz ekonomik olarak her şeyin fiyatları artıyor. Bundan en çok pay alanlar da ne? Yemler arkadaşlar. Pek çok hayvanın yemi fazla fazla arttı. Tabii ki muhabbet kuşlarının yemi de bundan nasibini aldı. Bir iki yıl önce başladı bu olay arkadaşlar. Bir anda yani gerçekten hatırlıyorum 55 liraya 25 kilo yem aldığımız zamanları. Şu anda yemin 25 kilosu arkadaşlar, aktarıdan ve karışıktan bahsediyorum. En ucuzu 500-550 liradan başlıyor. Öncelikle bunları bir düşünün. Şimdi size tavsiyem, öncelikle arkadaşlar muhabbet kuşu üretimine girecekseniz beklentileriniz çok çok yüksek olmasın. Yani şöyle söyleyeyim, hobi olarak yapın tabii. Yani üretmek çok zevklidir. Yavru alırsınız, sevinirsiniz, onların yavruları olur, yavruları büyütürsünüz, yavrularınızın yavruları olur. Çok da insanı tatmin eder. Lakin arkadaşlar şu anda yanlış anlaşılmasın bu sözüm ama çoluk çocuk bile arkadaşlar muhabbet kuşu üretiyor. Yani artık muhabbet kuşu üretmek zor bir şey değil. Neden? Çünkü bilgiler paylaşıldı, sırlar döküldü. Kuşların tabii ki eskiden arkadaşlar 90'larda, yani ben size söyleyeyim, hatırlıyorum. Böyle muhabbet kuşu üretmek var ya, imkansız gibi bir şeydi insanlar için. Yani üretenlere böyle o falan filan derlerdi. Böyle çok şey gözle bakarlardı. Bu bahsettiğim de normal sıradan muhabbet kuşları.
Yani o zamanlar evlerde çünkü kimse bilmiyordu. Alıyorlardı boyalı kafeslerde içinde 500 tane aparat olan. Ondan sonra ne yumurta maması bilinir ne bir şey, yemle suyla millet kuş besliyordu. Dolayısıyla da kuşlar yavru yapmıyordu. Ama şimdi neler var? Bir sürü ürünler, takviyeler, vitaminler, mineraller, probiyotikler hepsinden var. Hastalıkların tedavileri biliniyor. Dolayısıyla da yani bazıları tabii, hepsi tam anlamıyla değil. Dolayısıyla da arkadaşlar herkes kuş üretiyor. Bu yüzden arkadaşlar, yani kuş üretiyor derken herkes muhabbet kuşu üretiyor. Bu yüzden de arkadaşlar muhabbet kuşu üretimi biraz ayağa düştü açıkçası. Yani o yüzden kuş değeri de dolayısıyla azaldı. Şu anda bir pet shop'a götürseniz sıradan muhabbet kuşlarınıza size vereceği rakamlar çok komik rakamlar arkadaşlar. Yani ne verir size, ne der? Uyanık bir tanesi ise zaten böyle öpücü pet shoplardan biri ise bizim klasik böyle bu işe başlarken buna yemin ederek başlayanlar <laughs> yani insana kadar insan kazıklarsam kârdır moduyla başlayanlardan bahsediyorum. Direkt size diyeceği şey utanmadan bunu der arkadaşlar. 25 lira 30 lira vereyim. Yem fiyatını vereyim der. Yani yemini çıkar der. Olay der, kuş üretmeyeceksin ki der. Kuş üretmeyeceksin sen der. Kuş bırak biz üretelim der. Sen der yemini alacaksın. Böylelikle cebinden para çıkmamış olacak der. Size direkt söyleyecek klasik laf budur arkadaşlar çoğunun. Hepsini kastetmiyorum tabii ki. Üstüne alınan alınsın. Dediğim gibi arkadaşlar buna dikkat edeceksiniz. Yani muhabbet üretecekseniz üreteceğiniz kuş bir kere ırk olmalı. Bana kalırsa. Ki şu anda arkadaşlar aha şu gördüğünüz güzellikler bile ayağa düşmüş durumda. O kadar diyeyim. Soruyorum bazen, bizim için Rainbow'la normalin bir farkı yok ki. Normal muhabbet kuşuyla aynı fiyata gidiyor. He la, harbiden aynı fiyata gidiyor. Bu Rainbow'u millet kafasından uyduruyor. Bunu diyen oldu bana arkadaşlar. Lan Rainbow'u millet kafasından uyduruyor da kardeşim. O zaman sana şunu göstereyim. Buradaki kategoride. Aha niye böyle bir kategori var o zaman? Ha? Niye böyle bir kategori var? Rainbow muhabbet budgie. Ha, Rainbow budgie işte. Yani insanların sabrını zorluyorlar. Niye bunun bir yarışması var? Niye bir kategorisi var o zaman? Tamam ama tabii bunu da abartan var. Bu rainbow muhabbet kuşu. Bunun tanesi 1000 lira. Böyle bir dünya da yok. Yani normal muhabbet kuşu 150 ise Rainbow'da kalitesine göre maksimum 300 lira da olur bana kalırsa. Minimum da 250 lira olur. Anlatabiliyor muyum? Bir de bu var. Onun dışında Japoneslerin normalleri artık ayağa düştü yine. Aynı şekilde. Normal Japones öyle çok kişi istemiyor. Bir ara Rainbow Japonesler, Texas Japonesler coştuydu.
Onlar bayağı bir şeydi. Hatta yani birkaç eşten dosttan duyduk arkadaşlar. Korkunç fiyatlara Rainbow Japones gidiyordu. Yani yurt dışına, özellikle Arabistan'a parası bol olan tiplere. Tamam mı? Yani bildiğiniz 6 kuşu 50 bin liraya falan <laughs> satan duyuyordum yani. Ben öyle diyeyim size. Var bazı kardeşlerimiz ki hakkıdır yani. O zamanlar bunlar ender mutasyonlardı. Dolayısıyla da arkadaşlar, şuraya gireyim de daha rahat anlatayım. Görüntü daha güzel olsun. Dolayısıyla da arkadaşlar yani tabii ki o zamanlar bu kuşlar çok elmas değerindeydi, altın değerindeydi. Şimdi onu ayağa düşmüş hemen hemen. Bir çift Rainbow geçen Japones damızlı adam 1000 liraya falan verdi. Uygun bir fiyat bence. Yani şimdi Japones Rainbow olunca ikisi bir arada olmuş oluyor arkadaşlar. O yüzden de fiyatın artması normal. Yani ona bir şey diyemem. Onun dışında bir üst kademeye geçersek Show Jumbo'lar arkadaşlar. Gerçekten yanlış anlamayın, yani şey cırkı çıkmış bir şey. Çünkü piyasa öyle bir piyasa ki 600 tane çeşit kırması çıktı artık bu Show Jumbo'nun. Yok onun sakalı kötü, yok onun gözü büyük, yok onun kafası küçük, yok onun göbeği büyük, yok onun kıçı büyük, cart curt cart curt. Ondan da üretecekseniz arkadaşlar en iyisini üretmeye çalışacaksınız. Yani piyasa şovlarından bahsetmiyorum. En iyi para eden üst düzeyler. Ha piyasa şovu da üretirsiniz, anlamayan insanlar alır. Anlatabiliyor muyum? Anlamayan insanlar bazen alır. Öyle bir durum söz konusu. Ama anlıyorsanız, biliyorsanız, işin ehliyseniz üst düzey, gözleri kısık, bol maskeli arkadaşlar. Bakın bol hareliden bahsediyorum. Hareler büyük olacak. Küçük hareli bir şov kabul edilmez. Kabul görmez. İnce tüy, ince tüy, mince tüy ayağına kimse girmesin. Anlatabiliyor muyum? Şov diyorsan hayvan bir kere kendini şu boyutlardan fark olarak ve düz jumbolardan fark olarak farklı gösterecek. O yüzden de arkadaşlar bunların da en güzellerinden almaya çalışacaksınız. Tabii en güzellerinden almak için de kesenin ağzını bu devirde fazla fazla açmak zorundasınız. Bunu yapabilirim diyorsanız amenna. Tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Yani ve şöyle bir durum. Bu kuşu her kesime satamazsınız arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı var. Yani aylık 7 bin lira alan bir insan, 8 bin lira alan, hadi 10 bin lira alan bir insan bütün maaşını bu kuşa verebiliyorsa yani ve çoluğunun çocuğunun rızkını tehlikeye atıyorsa bunda bir anormallik var derim ben yani. Anlatabiliyor muyum? Kesinlikle ve kesinlikle her kesime satılacak kuş değildir arkadaşlar. Yani daha çok sizi bilen birileriniz alması gerekir ki onu bulmak da öyle kolay değildir. Ve bir sıkıntı arkadaşlar, şöyle bir sıkıntı var. Bu kuşlar aldık, hadi hemen takır takır üreyelim modunda değildir. Şov Jumbo tembel bir kuştur her bazda. Üreme bazında, hareket bazında ve En kötüsü de yani arkadaşlar şey bazında yani hantal bir kuştur. Üreme bazında hantal bir kuştur. Bakıcılık konusunda her şeyi yaparsınız, hantal bir kuştur. Yavru çıkar malak gibi bakar yavruya. Şey yapmaz, üreyim demez. Kurstan doldurayım demez. Öyle olunca da ne yapacaksınız? Otomatikman şunlardan birkaç tane bulundurmak gerekiyor. Ki onun da bir şeyi yok. Ne derler? Sonsuza dek gideri yok. Hayvan da şaşırıyor. Bakıcı kullanmak da her zaman ideal bir şey değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir kullanırsınız, iki üç kullanırsınız. Sonra onlarda da bazı çatlaklar meydana gelmeye başlıyor. Ne demek istediğimi nasıl anlatayım size? Hayvan küsüyor bazen. Kendi yavrusu olmadığını anlıyor. Bir şeyler oluyor yani hayvana. Yani siz çünkü bir süreci sekteye uğratıyorsunuz bir şekilde. Mutlaka bunun bir şeyi çıkıyor. Neyse. Peki muhabbet kuşu üretiminden başka ne olabilir? Yani dediğim gibi arkadaşlar, normal kuş üretecekseniz daha bu boylarda sürümden kazanacaksınız. Arkadaşlar açık ve net söyleyeyim, bir noktadan sonra bu kuşlara bakmak zor gelir insana bir yaştan sonra. Gençseniz şey olmaz, bir sıkıntı olmaz. Günde 4-5 saatinizi ayırabiliyorsanız amenna. Yani temizliğine, cartına, curtuna, her şeyine, tamam mı? Bir noktadan sonra zorlanırsınız. Sürümden kazanan abilerimizi bilirim zamanında. Böyle 500'lük, 1000'lik üretimhaneleri vardı bunların, bu adamların. Yan ve adam çalıştırıyordu içinde arkadaşlar mecburen. Dolayısıyla da ona göre ayağını yorganına göre uzatıyordu ve normal kuşları bütün pet shoplara dağıtıyordu arkadaşlar. Toptancılık yapıyordu bir nebze yani. Bakmıyordu. Yeşili, mavisi, cartı, curtu. Şimdi benim için artık şu boydaki bir kuşun arkadaşlar bu renk olmadığı sürece, yani yanlış anlaşılmasın, pek bir anlamı yok benim için. Ben bu saatten sonra artık yeşil kuş, şey kuş, bu kuşları aşağılamak için söylemiyorum. Ama arkadaşlar yani ben olsam benim zevkim bu yani. Anca rainbow beslerim ki rainbow'dan da vazgeçme moduna girdim biraz. Şöyle diyeyim. Gerçekten dediğim gibi arkadaşlar, çok kuş çok emek. Bu kadar vaktiniz sınırlıysa ve çok şeye bölünüyorsanız benim artık gideceğim alanlar aha şunlar. Biraz daha az kuş, büyük kuş ve iyi şekilde ya emeğimin karşılığına gelecek kuş. Neyse o devreye geçeceğiz. Bundan sonraki kategori ne? Muhabbet bu şekilde. Papağan grubu var arkadaşlar. Bu papağan grubu da aha şu gördüğünüz ufaklıklardan başlar. Gördüğünüz gibi ino ürettik. Henüz daha inolardan bir takımımız çalışıyor. Diğerlerini denemedik. Bakın bu kuş devamlı yumurtluyor. Bıktırıyor beni. Gene kıçı şişirmiş. Ben dinlensin istiyorum, o yumurtlamak istiyor. Yuvalığı takacağım artık mecbur. Başka çarem yok. Bu arada pancar verdiydim, her yeri batırmışlar yine. Arkadaşlar Forpus bana göre iyi gidiyor. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü genelde beni hep Forpus için arıyorlar. Sesi yok. En büyük avantajı bu.
Onun dışında dezavantajı biraz tohumlarda farklılık istiyorlar. Çedene falan istiyorlar ama bu yıl çedeneyi çok az kattım. Verim de yemin ediyorum hiçbir şey değişmedi. Aktarıyı da iyice yemeye başladılar. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi Forpus'un daha iyi mutasyonları gidiyor. Mesela bakın şu olivdir, tamam mı? Bu oliv çok ender bir mutasyondur. İlk çıktığında bu olivin tanesini arkadaşlar 1000 liradan 1500 liradan veren vardı. Şu anda olivler o kadar tutulmuyor açıkçası. Yine muave, siyah. Muaveler de aynı şekilde arkadaşlar. İlk çıktığında ana siyah Forpus çıkmış. Tanesi 500 lira, 1000 lira. O zaman tabii Forpus 200 liraya gidiyordu. O açıdan söylüyorum arkadaşlar. Hani 500 lira <laughs> dedim. Yani biz de gittik aldık arkadaşlar açıkçası. Çünkü dedik farklı bir şey olsun. Sonra lan bir yaygınlaştı. Aha. Kimse siyah almıyor dolayısıyla. Yani alan var. Önceden en değerli mutasyondu mesela. Onun dışında arkadaşlar cennet ve sevdalar var. Cennet ve sevdanın, cennetin diyeyim, görüntüsü güzel. Bakın oyuncak gibiler. Şunlara bir bakın. Maşallah canlarım benim. Sevdaların da çeşitli mutasyonları var. Gene tutulur. Ama arkadaşlar ses konusunda Forpus sevda ve cennete basar. Çünkü arkadaşlar sevda ve cennetin strafor sürtmesi gibi sesleri vardır. Kulağınızı çok yorar, naralar atarlar. Bu da gürültü olarak bir eksi yönü. Ama satış olarak şöyle söyleyeyim size. Bunu ya çok garip bir şey oluyor. Elimde yavru yokken herkes sevda soruyor. Elimde yavru olunca kimse sormuyor. Garip. Nasip işte. Nasipten öteye geçmiyor. Gene de bu sene biraz sevdaya yöneleceğim. Çünkü en azından sevda arkadaşlar muhabbet kuşunun en az 2, 3 hatta 4 katı fiyatlardan gidebiliyor. Dezavantajı yine sevda ve cennetin çekirdek ekstradan eklemeniz gerekiyor diyetine. Bu önemli. Öyle bir olayı var. Onun dışında arkadaşlar bunlardan bir üst kategoriye geçersek sultanlar. Şöyle söyleyeyim, piyasası iyi ama olay şu. Bir kere eş seçme durumları var. Eşleştirmek biraz zor arkadaşlar sultanı. Benim elimde neden yok derseniz, bir ara albinolarını aslında merak sarmıştım, seviyordum. Eskiden çok ürettim sultan. Öyle söyleyeyim, normallerinden, lutinolarından falan. Arkadaşlar gerçekten beyin tırmalayan bir sesi var. Via, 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 via böyle bas bas bağırırlar, tamam mı? O yüzden ses konusunda kesinlikle ve kesinlikle ben sultan tavsiye etmiyorum. Yani eğer üretimhaneniz ev dışındaysa ki o zaman bile arkadaşlar sıkıntı, şikayetler olabilir. Bir dakika. O zaman bile sıkıntı arkadaşlar. Ben fazla Forpus tavsiye, Sultan tavsiye etmiyorum. Gerçekten sesi çok garip. Bu arada arkadaşlar muhabbet kuşu yavrum bebeğimiz büyüdü. Gene Forpuslar büyütüyor. Bakın alttaki kardeşi Forpus. Gördüğünüz gibi. Ya bu ışık bir sönüyor, beni öldürüyor ya. Niyeyse anlamadım gitti. Gel bakayım bir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu muhabbet kuşunu Forpus yavruları büyütüyor. Bakın orada da Forpus bebeği var. Bu da Forpus yavrusu. Bunu biri rezerve etti. Ona vereceğiz. Az kaldı. Evet. Dediğim gibi konumuza dönecek olursak Sultan arkadaşlar sıkıntı. Yani ses konusunda ama şöyle söyleyeyim. Sultan eğer sisteme oturtursanız emeğinize çok değecek ve ekmek yedirecek bir kuş. O kadar diyeyim size. Yani eğer oturtursanız güzel bir şekilde şöyle bir 10 tane çiftiniz olsa yeterli bana kalırsa. Evet. Şu anki favorilerim dediğim gibi bunlar. Uzun bir zamanımı aldı yavru almak ama sonuç olarak başardım. İnşallah arkadaşlar bu güzeller, bakın kurumaya başladılar iyice. Bu güzeller büyüyecek ve mis gibi ben de az kuşla öz kuşla işimi yapacağım. Arkadaşlar büyük papağanlara geçeceğim. İnşallah. Bu benim temennim. Çünkü gerçekten zorluyor. Forpusları da albino ve lutino dışında üretmeyi düşünmüyorum açıkçası. Tamam maviler falan işe yarıyor, şey olmuyor. Belki bırakırım birkaç mavi ama bilmiyorum, bakacağız. Sevdaları bu sene biraz çoğaltacağım. Çünkü bu sene biraz sevda sektörünü canlı gördüm. Baktım olmuyor, göndeririz. Yani bu size çok şey yapmasın. Ben biraz karamsar konuşuyorum ama doğruları konuşmak için bunu söylüyorum. Kimseye o yapın, muhteşem, hayat güllük gülistanlık diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi şu sıralar bu işlerde gider çok fazlalaşmaya başladı. Ve siz eğer işler yolunda gitmezse zarar etmeyin diye bunları söylüyorum arkadaşlar. Ama tabii ki bu hayatta her şeyde yaşayacaksın. Yaşayarak tecrübe etmek daha iyidir. Ne olacağını Allah bilir. O yüzden girecekseniz de normal muhabbet kuşları işlerine de girin. Baktınız oluyor, size yetiyor. Kendi yağınızla kavruluyorsunuz. Belki her şey güzel olur. Niye öyle de diyelim yani. Çok şey yapmayalım. Ama bana kalırsa üretecekseniz ırk kuşu üretin. Muhabbetten yani çok şey beklemeyin. Papağan ırkları bana açıkçası daha avantajlı geliyor şu sıralar. Evet, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Videoma bir like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar emek harcıyorum ama gerçekten yanlış anlamayın da. Like atanlara ve yorum yapanlara bir şey demiyorum. Sadık bizim bir tayfamız var. Allah razı olsun onlardan. Şey yapıyorlar. Yani gerçekten izlenmelerim çok düştü.
Bakalım nasip. Herkesin bir yiyeceği vardır. Göreceğiz ne olacağını sonuna doğru. Ama gerçekten bu sıralar like ve yoruma çok ihtiyacım var. Yani bir like'ı, bir yorumu çok görmeyin. Ben de böyle video atmaya daha çok şevkleneyim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.